Bilge. Yürü hadi.
Hoppa.
Yürü yürü yürü.
Al.
Hadi yürü. Bilge yürü.
Gel. Gel. Gel.
Hadi bakalım.
Gel. Ne? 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 Gel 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 gel. Gel.
Hadi bakalım. Bak buradayım Bilge.
Bilge bana bak.
Gel. Bir gel.
Bilge.
Bilge bana bak.
Gel.
Piş, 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 piş.
Gel.
Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel. Gel amcası.
Gel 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 gel.
<laughs> Gel dayısı. Gel. Gel. Bak buradayız.
Bak dayıya git, dayıya git.
Bak burada burada gel. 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 Hop, hop, oy, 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 oy. Düşme düşme düşme. Heh. Hadi bakalım. Hop hop hop.
Gitti geldi bak, tur attı.
Evet. İyi ya, yürüyor. Hadi gel. Oy gel.
Düşersin.
Gel. Gel. Ses yapıyor ya. Ha.
Düşersin ama. Ama yapma.
<laughs> Oy.
Düşeceksin.
Oy.
Pat olursun. Pat olursun.
Aha düştü, oturdu.
Kalk.